Suriye-Türkiye ilişkilerine bakacak olursak son dönemde işte Beşar Esad'ın devrilmesinden sonra Esed rejiminin bitmesinin ardından, sona ermesinin ardından yeni seçilen lider Ahmet Hüseyin Eşşar Türkiye ile yakın ilişkiler içerisindeydi. Ama son dönemde baktığımızda Türkiye'den uzaklaştığı, yeni bir çevre edinmeye çalıştığı öne sürülüyor. Bununla ilgili neler diyeceksiniz? Onun haricinde bir sorum daha olacak. Dürziler, Suriye'deki Dürzilerin de İsrail'in tarafında olması, İsrail'in Dürzileri yanına çekmesindeki neden ne? Netanyahu'nun yapmak istediği nedir?
Ya şimdi Suriye politikası zaten Türkiye olmadan, Türkiye işin içerisine girmeden olmazsa olmaza girdi. Şimdi Ahmet Şara'nın son dönemlerde Türkiye politikasıyla başka çevreler edinmeye şeklindeki iddialar biraz geçerli değil, doğru değil. Çünkü en son yaşanan hadiseler neticesinde Suriye zaten resmi olarak Türkiye'den askeri destek ve yardım istedi. Bunu çürütüyor büyük ölçüde. Bu da mümkün değil zaten. Malumunuz Kuzey Suriye sınırı içerisinde gerek o dönemde PKK, sonra YPG ve SGD unsurları, daha önce IŞİD unsurları o bölgede bir koridor açıp bir farklı Suriye'yi parçalayıp bir devlet oluşturma çabası içerisinde idiler. Türkiye buna müsaade etmedi. Fırat Kalkanı Harekatı olsun, Zeytin Dalı Harekatı olsun. Bunlar o bölgedeki bu unsurları bertaraf etmek için yapılmış hareketleriydi ve Türkiye bunu başarıyla halletti, yerine getirdi. Şimdi PKK'nın silah bırakma süreci içerisinde YPG buna olumlu destek verdi. Hatta bazı teslimatlar yapıldı. Bunlar belli bir 3 ay kadar bir süre verildi. Bu süre içerisinde bu silah bırakma teslimatı yapılacak terörist Türkiye politikası çerçevesinde. Ancak SGD'de de bir sıkıntı var. Bunlar biraz daha Amerikanvari takılan bir grup. Bunlar orada problem çıkarmaya başladılar kendi işlerinde. Silahlarını teslim etmeyeceklerine dair bir otonom özellik talepleri vardı. Zaten Suriye politikasında bütün unsurların hep birlikte silahlarını bırakıp Suriye'nin tek vücut olması konusunda şeyler var, deklarasyonlar var.
Hı hı.
Olması gereken de bu.
Hı hı.
Ancak bu çerçevede İsrail bu sefer devreye girdi. Yani ben İsrail'i şuna benzetiyorum. Çok özür dilerim. Seri katiller vardır. Yani seri katil nedir? Kana alışmıştır. Kana doymaz. Birini yapar, diğerine başlar. Şimdi İsrail de buna benzedi. Gazze ile başladı. Arkasından biraz kamuoyu sıkıştırdı. İsrail'e, Gazze'de dünya kamuoyu sıkıştırdı. İşte bazı şeylere, işte ilaç yardımı olsun, insani yardımlar olsun, bunlara biraz müsamaha göstermeye başladı derken arkasından İran'a saldırdı. Şimdi İran'ı bitirdi. İran bertaraf edildi veya dedi ki işte biz İran'da istediğimizi aldık. Yani Amerika'nın şeyi bu nedir? Oradaki bulunan artık büyük şeylere ne o
Nükleer.
nükleer tesisleri tamamen bertaraf ettik gerekçesiyle oldu olmadı. O da daha henüz net ve belli değil. Savaşı bitirdi. Şimdi bu sefer ne yaptı? Durmuyor. Yani elinde de fırsat geçti. Dünya kamuoyu da sessiz. Ne Birleşmiş Milletleri, ne diğer devletleri, hiç kimseden bir hareket yok. O bölgedeki İslam devletleri, Arap ülkelerde
Zaten Arap ülkelerinden yani.
zaten liderleri her şeyle beraber geldi Trump. Onlar da hepsini güzel bir ekonomik ablukayı aldı, çekti gitti. Orada da bir hareket yok. Vicdanı, imanı olan milletin ve insanlığın sesinden başka bir ses yok şu anda.
Evet.
Dolayısıyla ne yaptı? Dedi Türkiye'ye yanaştı Suriye. Türkiye'nin belli çalışmaları, gayretleri neticesinde politikalarını ve devlet şekillerini oluşturacaklar. O zaman biz yeni bir müdahaleye gelelim. Süveyde bölgesinde, Dürzilerin yoğun olarak yaşadığı bir bölgede, işte o bölge zaten peyderpey giriyor idi. Onlara ayaklandırdı. Oradaki iç karışıklık oluşturmak istedi ama hem Suriye'deki aşiretler, işte Bedevi aşiretler, o bölgede insanlar hep birlikte o bölgenin hassasiyetine binaen bir önce bir karışıklık olur gibi oldu ama şu anda duruldu. Ben şeylerim neticesinde.
Evet.
Bu Dürzi gibi benzeri bir takım klikleşmiş küçük mezhebi gruplar var. Bunlar tarihin her devresinde var olmuşlardır. Bu Dürziler de ne zaman biz bu Dürzileri duyduk hatırlar mısınız? 1970 Lübnan Savaşları, Lübnan iç karışıklığı olmuştu.
Hı hı.
Bu iç karışıklıkta da Dürzilerin adını, özelliğini, gerçi eskiden beri var tarihte biliniyordu ama dünya kamuoyu bu şey çerçevede bunları duymaya başladılar.
Evet. Yine ortaya çıkmışlardı. Azınlık bir grup. Evet.
Bu Dürziler aslında mesela Bizim toplumumuzda yani dini olarak dayandırmıyorum ama bu tür mezheplerin ortaya çıkış sebepleri var.
Evet.
Yani nedir? Bunlar genellikle siyasi mezhep, siyasi gruplardır. Ne zaman? Ta Peygamberimizden sonra Hulefai Raşidin döneminde Hazreti Ali Efendimiz zamanında başlamış bir gruplaşma hareketi, içerideki dinamiklerin kışkırtılması neticesinde onlardan türetilen bir Şia, ehli Şia dediğimiz Şia grubu var. Şia mezhebi var. Onların İsmailiye kolu var. Bu İsmailiye kolunun içerisinden bir Dürzi grup türemiş. Bu Fatımi Devleti vardır.
Evet.
Yani çıkış yerini söyleyeyim ki Fatımi Devleti de hani bu tarihte de okuruz bu dailer devlet özellikle Selçuklu Devleti içerisinde de görürüz bunu.
Hı hı.
Pek çok ayaklanmaların neticesinde. Zaman zaman Osmanlı içerisinde de görürsünüz. Pek çok devletler içerisinde Emeviler, Abbasiler döneminde de bu çokça yaygınlaşmış gruplar vardır. Bu gruplar elde edilmeye, istismara, kullanılmaya açık gruplardır. Dediğim Fatımi 6. Halifesi El-Hakim döneminde ortaya çıkmış bunlar, kurulmuş.
Hı hı.
Burada El-Hakim'i ve vezir olan bir Hamza bin Ali vardır. Bu onu ilah, tanrı olarak ilan eder. Kendisini de peygamber olarak ilan eder. Ancak bu o dönem toplumunda fazla karşılık bulmaz ve bunlar öldürülür zamanla.
Evet.
Önce halife öldürülür, daha sonra da veziri öldürülecektir. Arkasından bu Derez denen bir şahıs özellikle Suriye'ye gönderilerek bu batıni dediğimiz veya sapık fikirler orada yayarak bir grup oluşturur. Bunların önce İslam'ı kullanır ama arkasından siyasi şeyin dışına çıkarak pek çok fıkhi konularda da ahkam kesmeye başlarlar. Bunlar reenkarnasyon, tenasüh gibi bir takım batıl inançları vardır.
Hı hı.
Yani nedir? Bir insan ruhu çıkar, bir başka ruha geçer. Daha sonra tekrar dünyaya gelir. Yani ölümsüz gibi böyle bir anlayış içerisinde.
Sadece beden değiştirir.
Şimdi bu Dürziler en fazla Suriye'de var dünya genelinde. 2 milyona yakın nüfusları var. 700 bine yakını Suriye'de.
Evet.
Lübnan'da olanı var, İsrail'de olanı var. Belli buralarda dilleri de ona göre Arapça, Fransızca gibi Lübnan'da var, Ürdün'de var.
Hı hı.
Böyle diller konuşurlar. İşte bu topluluğun inanç bozukluğu, akide bozukluğu neticesinde İsrail'e yakın neticesinde İsrail bugün kullandı.
Haçlı seferlerinde de Dürziler tamamen Hristiyanların yanında yer aldı. Ama daha sonra Osmanlı'nın parçalanmasıyla birlikte hatta Suriye Fransa'nın hegemonyası altına girince orada bir Dürzi otonom bölgesi kuruldu.
Evet. Hocam sözünüzü unutmayın. Özcan abi bir sonraki Adana ile ilgili konuşmalarda sizden hak alacak. Çünkü siz Özcan abiden daha çok şu anda
Yok yok. Problem değil canım
Yok yok, ben
hak almış olacaksınız.
hocam anlatsın.
hemen şey yapayım, yani konuyu ben toparlayacak olursam, şimdi bu tür itikadı zayıf, yani nedir? Otoriter bir devlet var. Diyelim ki Türkiye Cumhuriyeti, geçmişte Osmanlı İmparatorluğu, Selçuklu veya bunun yanında şu anda bugün otoriter devletleri düşünün. İran'ı düşünebilirsiniz, Arabistan'ı düşünün veya değişik ülkelerde düşünün. Bu ülkelerin otonom yapısı, idari yapısı belli kriterlere bağlı. Ama bunun içindeki de azınlıkları size mecbur kanunlar çerçevesinde bağlı olmakla birlikte fikren başka gruplara bağlılığı var ise, o bölgede kritik bir bölge ise bunu kullanmanız pek tabidir, mümkündür.
Hı hı.
Dolayısıyla İsrail'de oradaki Dürzileri bugün kullanmışlardır. Orayı ayaklanmaya sevk etmiştir, karşılık çıkarmaya çalışmıştır ama şu anda ben bunu başaramamıştır diye düşünüyorum.
Evet. Sen neler diyeceksin Özcan abi?
Vallahi çok laf yalansız, çok malda haramsız olmaz. Trump'ın tavrı da bu.
<laughs> Çok güzel özetledin.
Netanyahu'nun tavrı da bu. Her ikisi de yalanla, dolanla, ne bileyim haramla meşgul olan insanlar, meşgul olan ülkeler. Aslında Trump konusunda tek kelime şunu söylemek lazım. Karşımızda yalancı bir insanın daha ilerisini söyleyeyim. Çok da haddimi aşmayayım ama ben onu akıl sağlığını çok yerinde olarak bir insan görmüyorum.
Zaten belli de bir yaşa gelmiş artık.
Kendi yaşa da gelmese zaten akıl sağlığı çok mümkün olmayan insandı. Kendi gibi birini bulmuş. O da Netanyahu. Beraber hani biz ilkokulda çocukken gulle oynardık böyle yalakların içerisinde. Hala oynuyorlar mı gençlerimiz, çocuklarımız bilmiyorum ama ikisi birbirine gulle oynuyorlar yani. Türkçesi bu. Bizlerle de dalga geçiyorlar. Diğer ülkeler.
Tavşan kaç, tazı tut. Öyle gidiyor.
Evet.
Keşke öyle olsa hocam. Yani sadece öyle değil, dalga geçiyorlar.
Ama işte çok ciddi zarar veriyorlar insanlığa, dünyaya.
Herkes de kendine göre öyle gardını alacak.
Evet.
Müttefikiz demeyeceğiz.
Kuzu sarması olmayacağız. Adam oradan bağırdığı zaman sesimizi kısmayacağız o zaman. Yani bizim de yapacak şeylerimiz var.
Evet.
Ha, alttan alıyorsan dediklerine katlanırsın. Niye? Bir insandan borca para alırsan, borca para aldığın insanı karşında görürsen iki büklüm olursun. Zamanında ödeyemezsen. Bizim halimiz bu. Dolayısıyla biraz bu konuda yumuşak G gibi davrandığımızı düşünüyorum.